Evet, son sorumuz farklı bir soru tipi. Bazı kitaplar, kitaplarda bunun direkt formülü veriyor da biz formülü yapmıyoruz. A, B, C doğal sayılar demiş. Sıfır olur. Toplamları beşmiş. Kaç farklı işte A, B, C sıralı üçlüsü olur? Şimdi A'mız sıfır olsaydı ne olurdu? B artı C'ye beş mi kalırdı? Toplamları beş olan iki sayı. Bak ne yapardım? sıfıra beş, bire dört, ikiye üç, üçe iki, dörde bir, beşe sıfır. Kaç tane olur? sıfırdan beşe kadar altı tane durum olur. sıfır, beş diyeyim. A sıfır olacak şimdi. A'mız bir olsaydı B artı C'ye kaç kalacaktı? dört. Bu ne olacaktı? sıfıra dörtten bire işte üç, ikiye iki, üçe bir, dörde sıfırdan kaç yapak bir fazlası bu sefer beş tane olacaktı. İşte iki tane iki ile başlasaydı bu sıfır ile başlasa altı, bir ile başlasa beş, daha sonra dört, üç, iki, bir diye gidecek. Ardışık sayıların toplamı nedir? altı çarpı yedi bölü ikidir. Ne yapar? üç kere yedi, yirmi bir. Mesela A iki olsa B artı üç olur. sıfıra üç, bire iki, ikiye bir, üçe bir. Burada bir ardışık, bir güzel bir sıralama oluyor.